Bölümünü getirmiştik ekranlarınıza. Bu bölümdeki konumuz ise Amerika'da çocuk yetiştirmenin zorluğu.
Başka bir ülkede çocuk yetiştirmenin zorlukları saymakla bitmiyor. Yaşanan sosyal yalnızlığın getirdiği sıkıntılar bir yandan, bambaşka bir kültür ve kurallar dizinine uyum sağlamakta hem bizi hem de çocuklarımızı fazlasıyla etkileyebiliyor. Hele ki çalışan anneler için durum biraz daha karmaşık.
Toplam on iki hafta izniniz var. Bir kısmını çocuk doğmadan önce alabiliyorsunuz, bir kısmı, kısmını çocuk dünyaya geldikten sonra, ama sonuçta toplam on iki hafta izin. on iki hafta yeni doğmuş bir bebekle tamamen yepyeni bir dünya düzeniyle, hayat düzeniyle çok zor o şekilde işe dönmek gerçekten.
Çocuk olduktan sonra elbette ki etkilendik. Ee, uykum e, yoktu hemen hemen hiç. Bu çok etkili oldu. Onun dışında aklımızın, aklım tamamen evde kalıyordu. Ee, endişelerim vardı yeni anne olarak. Tabii ki şirkette de beklentiler vardı. Acaba saatlerini kesecek mi veya part-time'a çevirecek mi? Ama belli bir süre sonra toparlanıyor. Her şey rayına oturuyor. Şirkettekiler bir yere gitmediğinizi anlıyorlar. Siz ikisini birden bir şekilde yürütebildiğinizi fark ediyorsunuz ve devam ettim.
Henüz çok küçük olan bebeklerini tanımadıkları bir bakıcıya teslim etmek ya da çocuk yuvasına vermek elbette ki her anne için zor olsa gerek.
Size yardımcı olarak bulduğunuz bakıcı ablalara ya da daycare'e veriyorsanız, yuvaya veriyorsanız öyle birilerine ister istemez güvenip bırakıyorsunuz. Ee, yani mecbursanız yapıyorsunuz tabii ki. Bazen çok şanslı çıkıyorsunuz. Gerçekten inanarak, güvenerek bırakabildiğiniz birileri oluyor. Bazen de aklınız evde kalıyor.
İlk üç ay sürekli birebir beraber olduğum çocuğumu bırakmak zorunda kaldım. Hakan doğduğu andan itibaren her türlü işine koşmasına rağmen Hakan bak formüle böyle yapılacak, anne sütü şöyle ısıtılacak diye çok <laughs> müdahale ettim. Sonra yavaş yavaş öğreniyorsunuz onların da kendi dinamiği olduğunu. Sanırım çocukla çalışmak, çocuk büyütmek sürekli bir şeyler öğrenmek ve adapte olmak oluyor bir noktada.
Ceren Aralp'in eşi Hakan Bey, oğulları Ege Güney henüz üç aylıkken tüm bakımıyla tek başına ilgilenmiş. Amerika'da akrabalarından uzakta yaşıyor olmanın zorluğunu en çok o zaman hissetmişler.
Ege doğduktan bir ay sonra biz Türkiye'ye gittik. İlk, e, ilk, e, doğduktan sonraki ilk zamanları biz ailemizle geçirelim. En azından o geçiş dönemini rahat geçirelim diye düşündük. Tabii Türkiye'den döndükten sonra tüm ağırlığıyla çocuk bakmak vurdu bizi. <laughs> Çünkü ben öğrenciydim son dönemimde. Ege ile annesi işten dönene kadar evde ben kalıyordum. Günde e, beş altı öğün yemek yediriyorsunuz. İlk, e, sürekli altını değiştiriyorsunuz. Ağladığı zaman onu susturmaya çalışıyorsunuz. Bu arada ders çalışmaya çalışıyorsunuz. Bunlar çok zor.
Amerika'da yaşanan sosyal yalnızlığı en iyi buraya gelenler bilir. Ege Güney'in anneannesi Feruzan Hanım, Amerika-Türkiye arasında mekik dokuyan bir kişi olarak bunu çok net fark edebilenlerden.
Geçenlerde e, burada e, ciddi bir e, üşütme e, şeyi geçirdim, rahatsızlığı geçirdim dört gün. E, bayağı zor geçti benim için. O arada çocukları düşündüm. Yani onlar da böyle bir rahatsızlık geçirseler burada ne yapıyorlar? Türkiye'de olsalardı veya ben Türkiye'de olsaydım, çocuk çocuğa bakıyor olsaydım bana yardım edebilecek o kadar çok insan ve o kadar çok alternatif vardı ki o zaman daha çok anladım. Burada Amerika'da e, çocuk büyütmek, yalnız çocuk büyütmek zor. Çocuğumun yalnız olduğunu bilmek de zor.
Amerika'da çocuk yetiştirmek tam bir uyum, sabır ve özveri işi. Tecrübeli annelerimizin ekran başındaki anne adaylarına bazı tavsiyeleri var.
Çalışan anne ve baba için e, şirketlerinin programlarını öğrenmek çok önemli. Çok çeşitli e, noktalar var. Mesela doğumdan sonra, işe döndükten sonra süt vermek istiyorsanız şirket ne kadar destek oluyor? Veya ne kadar ödeme yapılıyor? Ücretli izin ne kadar? Ücretsiz ne kadar? Sizin işinizi ne kadar etkileyecek? Bunları bir incelemek lazım.
Eğer e, ev dışında çalışmayan anneler ise o zaman e, muhakkak yaşadıkları bölgelerdeki e, imkanlardan haberdar olmalarını öneririm kendilerine. Yani çocuklara yönelik olarak e, işte kütüphanede olsun, az evvel bahsettiğim gibi e, çeşitli ders programları olsun vesaire, bunların ne olduğunu, neler olduğunu tespit ederlerse eğer e, hem kendileri için hem de çocukları için bunun çok büyük bir e, kolaylık olacağına inanıyorum.
Amerika'daki Türk Anneleri grubunun New York, New Jersey'li üyelerine bizleri davet ettikleri ve tecrübelerini siz değerli izleyicilerimizle paylaştıkları için teşekkür ediyor. Dünya tatlısı çocukları Melody, Ege Güney ve Ada'ya kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sevgili seyircilerimiz, bu